Şamal.
Hadi Semih. Ulan hadi kibrit ya.
Yapacağım pasa ya, yapacağım pasa ya.
Ya topuk pası var ya.
Barış nesin sen be ya?
Ha, çok kötü hadi.
Şamal, Şamal.
Dedim dedim dedim. Dedim.
Şamal.
Dedim Allah kurtaracak dedim.
Allah bizimle kardeşim.
Aynen bizimle verdi. Ben dedim sana, görüyor musun?
Dur dur. Şamalım benim şamalım.
Gelişine köşeye.
Şu isimle düzgün olsa var ya. Sen var ya bu takımın topçusun kardeşim. Tipe bak.
Hak etti, hak etti. Bu tip kurtardı bizi.
Steve. Ya Steve. Ya bu nasıl bir isim kombosu kardeşim?
Hayır Steve Allah. Steve, hadi Allah Şamalı anlarım da Steve nerede?